Ezik görünmene neden olan iyi niyetli davranışlar. Bugün masada dev bir isim, psikolog Beyhan Budak var. Birlikte izleyelim.
İyi niyetle yaptığımız davranışlar diğer insanların bizi ezik olarak algılamasına sebep olabilir. Bunlardan bir tanesi gerekmediği yerlerde aşırı özür dilemek. Aşırı açıklama yapmak da bunlardan bir tanesi. İyilikleri istemeden yapmak. Maalesef istenmeden yapılan iyiliklerin hiçbir değeri olmuyor. Sana yapılan iltifatları kabullenmemek ve her yapılan iltifat için o iltifatı değersizleştirmek için açıklama yapmak. Tek başına bir şey yapmaktan korkmak ve her yaptığın şeyde yanında birisinin olmasını istemen. Yapacağın ufacık şeyler için bile diğerlerinden onay beklemen, izin beklemen. Her konuda her zaman şikayet etmek. Eleştiriler karşısında yıkılmak, her eleştiriye, her lafa cevap vermek zorunda hissetmek. İşte bunlar senin diğer insanlar tarafından olumsuz algılanmana sebep olabilir.
Mevzu derin, yara büyük. Gelin bu meseleyi sokağın diliyle, kendi yaşam tarzımızla, sosyolojinin gerçekleriyle bir harmanlayalım. Bu video sizi paspas olmaktan kurtarır. Demedi demeyin. Beyhan Budak'a bir selam. Psikolojik röntgen tam isabet. Önce hakkını teslim edelim. Sayın Beyhan Budak resmen bir cerrah gibi içimizdeki o hayır diyemeyen çocuğu ameliyat etmiş. Videoda öyle noktalar var ki her biri ayrı birer birer aydınlanma. Haklıyken bile özür dileyen, kendini ispat etmek için nefes tüketen insanın öz saygısı erir gider. İstenmeden yapılan iyiliğin pazarda değeri yoktur. Sadece yük olur. Tuvalete giderken bile başkasının gözüne bakan ezik etiketini kendi boynuna asar. Beyhan Budak diyor ki eleştiri karşısında yıkılma, her lafa yetişmeye çalışma, duruşun olsun. Psikolojik olarak bu bir master class dersidir. Peki sosyolog gözüyle eksik parçaya bakalım. Burası mahalle, burası Türkiye. Terapi odası değil. Beyhan Bey'in anlattıkları bireysel bazda %100 doğru. Ama sosyolog olarak benim de bir dur demem noktalar var. Sevgili Beyhan Budak, bu anlattıklarınız yurt dışında herhangi bir kasabada tıkır tıkır işler. Ama bizim gibi el alem ne der diye sabah namazına kalkan bir toplumda işler biraz karışır. Tespitim şu. Beyhan Bey'in eziklik dediği şey bizim sosyolojimizde çoğu zaman toplumsal uyumdur. Bizim buralarda sadece kendini savunmak değildir açıklama yapmak. Yanlış anlaşılıp dışlanmayayım korkusudur. Çoğu zaman bundan yaparız. Peki onay beklemek bireysel zayıflık değil, sülale hiyerarşisinde ben de buradayım ama haddimi biliyorum demektir. Yani psikoloji ben odaklı bakar, sosyoloji biz odaklı. Eğer sadece psikolojik taktikle giderseniz kendinizi bir anda ortamda kibirli ve dik kafalı bir insan olarak bulabilirsiniz. Düşünün, Bir bayram sofrasındasınız. Amcanız size yersiz bir eleştiri yaptı. Psikolojik taktikle karşılık verdiniz. Eleştiriye cevap vermek zorunda değilim deyip sustunuz. Veya sert bir sınır çizdiniz. O an sofrada saygısız ilan edilirsiniz. Peki sosyolojik olarak bakalım. Amcanıza haklısın amca, senin tecrüben başka ama benim yolum da bu derseniz hem Beyhan Budak'ın dediği gibi ezilmemiş olursunuz hem de sülale içinde olgun ve duruşu olan kişi statüsünü kazanırsınız. Yani olay sınır çizmek değil. O sınırı toplumun damarına göre şerbet vererek çizmek. Kesin çözüm şu. Stratejik kibarlık. Özür dileme. Teşekkür et. Geciktiğim için özür dilerim yerine beni beklediğin için teşekkür ederim de. Hem ezilme hem de nezaketi elden bırakma. Gerektiği kadar sosyalleş. Her iltifata açıklama yapma. Sağ ol de geç. Gizem her zaman saygınlık getirir. Bütüncül bakışın olsun. Kendi ruhun, psikolojin için duruşumunu bozma. Ama çevrendeki güç dengelerini satranç gibi oku. Sosyolojiyi oku. Etkileşim zamanı. Sıra sizde. Sokağın nabzını tutalım. Dürüst olun. En son kimin karşısında ezik görünmeyeyim diye kasmaktan kendiniz olamadınız. Patronunuz mu? Yeni tanıştığınız o havalı grup mu? Yoksa eski sevgiliniz mi? Yorumlarda buluşalım. Bu mevzuyu kökten bitirelim.